Tek hatlı kama şeklindeki kar temizleyicileri geçmiş yüzyılın kırklı yıllarında zaten kullanılıyordu. Ancak hala kullanımdan çıkmıyorlar. Çünkü fonksiyonellikleri ve güvenilirlikleri sayesinde etkin bir şekilde çalışıyorlar. Bu temizleyiciler kar kalınlığı altmış santimetreyi geçmedikçe kullanılabiliyor. Kar temizliği sırasında kar her iki taraftan trenin üzerine atılıyor. Demiryolu hattının her iki yanında büyük kümeler oluşuyor. Bu tür bir trenin çalışması çok etkileyici görünüyor. Hareket eden lokomotifin önüne özel bir şekle sahip büyük bir bıçak kama takılıyor. Bu bıçak karaya gemi burnu gibi çarparak devasa bir kara dalgası oluşturuyor ve karı demiryolu hattının her iki tarafına doğru iterek temizliyor. Kabindeki yüksek pencere konumu sürecin tüm aşamalarını izlemeyi sağlıyor. Böylece tam kontrol ve maksimum güvenlik sağlanıyor. Bu önemli. Çünkü demiryolu sıkça vahşi alanlardan geçiyor ve karla kaplı raylara hayvanların çıkma ihtimali sıkça karşılaşılan bir durum. Ayrıca tren sürekli olarak sesli sinyaller veriyor. Bu kar temizleme treninin maksimum hızı saatte on altı kilometreyi geçmiyor. Çalışması o kadar etkileyici görünmeyebilir ancak bu performansını azaltmaz. Sürücü kabini önünde yer alan tipik metal kama dışında bu cihaz aynı zamanda yolun genişliğine bağlı olarak katlanabilen veya açılabilen iki büyük kanatla donatılmış. Açık durumda bu detaylar temizlenen kar alanını yaklaşık dört katına çıkararak sadece rayları değil aynı zamanda yanlarındaki alanı da temizliyor. Kar temizleme makineleri kar yağışlarının yeterli miktarda düştüğü tüm dünya ülkelerinde kullanılır. Kar kütlelerinin temizlenmesi, hava koşullarından bağımsız olarak yolcu trenleri ve banliyö trenleri için sonraki geçişlerin güvenliğini sağlar. Rotary kar temizleyicileri A B D'de icat edilen ve geniş bir kullanım alanı bulan önemli cihazlardan biri. Bu alandaki ilk kar temizleyici bin sekiz yüz seksen dört yılında Amerikalı mühendis Joule tarafından inşa edildi. Bir sonraki yıl makine mühendis Leslie tarafından geliştirildi. Leslie'nin tasarımı olan makine geniş bir kabul gördü. Joule Leslie kar temizleyici, özel bir vagon içinde buharlı bir makine ve önünde on kesici elemanla donatılmış üç metrelik döner tekerlekten oluşuyordu. Bu elemanlar kar tabakasını ayırıyor ve yüz metreye kadar bir mesafeye atıyor. Karın derinliği üç metreye kadar olabilirken hareket hızı saatte on kilometre. Toplamda bu türden tam olarak yüz adet makine inşa edildi ve bunlar sadece Alaska'da değil, aynı zamanda İsviçre ve Almanya'da da yol temizleme amacıyla kullanıldı. Ve belki de bu eski makinelerden biri de bu. Rotorlu kar temizleme cihazıyla donatılmış küçük bir vagon İsviçre Alplerinde görüldü. Tabii ki bu tür bir buharlı kar temizleyicisinin modern çağda kullanılması şaşırtıcı. Çünkü daha modern makineler mevcut. Belki de bunun nedeni aşırı miktarda karın yağması ve diğer tüm ekipmanın başka bölgelere yönlendirilmiş olması.
Bu arada bazı Avrupa ülkelerinde H B on iki kendinden tahrikli kar küreme makineleri neredeyse elli yıldır hizmet veriyor. Kar temizleyici tasarımının özelliklerinden biri, herhangi bir zamanda tüm platformu kendi ekseni etrafında yüz seksen derece döndürebilme ve çalışma yönünü değiştirme yeteneği. iki adet bin beş yüz beygir gücündeki dizel motor, saatte on altı bin ton karı temizleme yeteneği sağlıyor. Üst bıçaklar kar örtüsünün yükseğine bağlı olarak indirilebiliyor ve kaldırılabiliyor. Her iki rotorun gücü de bin beygir gücüne kadar ulaşabilir. Bu da karı raydan kırk metreye kadar atma olanağı tanır. Ayrıca kar tutma genişliğini ayarlama özelliği de bulunuyor. Bu kar temizleyici aynı zamanda ön camı kar ve buzdan temizleme konusunda çok ilginç bir çözümle dikkat çekiyor. Döner elemanlar camı büyük bir hızla çeviriyor ve cam kendi kendini temizliyor. Kar temizleme trenlerinin bileşimi farklı olabilir. Bunlar birkaç vagondan oluşabilir. Örneğin kendinden tahrikli olmayan trenler, temizleme ünitesine sahip bir baş vagondan, bir veya iki ara vagondan ve boşaltma cihazına sahip bir son vagondan oluşur. Böyle bir treni hareket ettirmek için bir lokomotif kullanılır. Kar küreme trenleri kendinden tahrikli trenlerdir. Çekiş ve enerji bölümü dahil olmak üzere üç ila beş vagondan oluşabilirler. Tek arabalı kar küreme makineleri de vardır. Bu kar küreme makinesinin benzersizliği, çalışırken hızı asistan olarak kullanmamasıdır. Aksine tren çok yavaş hareket ediyor ve karı kademeli olarak temizleyerek özel fırçalarla raylardan topluyor. Bundan sonra kar özel bir konveyörde yükseldiği makinenin içine girer, öğütülür ve ancak daha sonra trenin yanlarındaki delikten çıkarılır. Bu teknoloji yolların temizliğinin kalitesini birkaç kat artırmanıza izin verir. Ancak yüksek zaman maliyetleriyle diğerlerinden farklıdır. Trenlerin işleyişinde sorunlara neden olan büyük miktarlarda kar yağdığında birçok insan özel arabalarını kullanmayı tercih ederek trafik sıkışıklığı ve acil durumlar da dahil olmak üzere daha da büyük sorunlara yol açıyor. Yolcu trafiğini azaltmamak ve tren tarifelerinde olası değişiklikleri önlemek için Japonya'da bu canavar gibi temizleyiciler sıklıkla kullanılıyor. Ana ayırt edici özelliği iki kabinli benzersiz yapısında yatıyor. Bu sayede makine işini eşit derecede başarılı bir şekilde gerçekleştirirken her iki yönde de yollar boyunca hareket edebiliyor. Bu temizleyiciyi çalıştırmak için bir kişinin özel bir makinist lisansına ihtiyacı yok. Japonya'da iki bin on dört on beşin soğuk ve karlı kışı nedeniyle demiryolu hattının bir kısmı tamamen karla kaplandı. Olası kazaları önlemek için trenler durduruldu ve hatta büyük bir makine geldi. Temizleyici yüksek performanslı bir makineydi. Videoda kar örtüsünün yanlarındaki iki pullukla arabanın içinde nasıl büküldüğünü ve ardından bir burgu kullanılarak kaldırıldığını görebilirsiniz. Toplanan tüm kar, hareketli bir üst kısmı olan özel bir dağıtıcı aletin altından yanlara püskürtülüyor.
Bu teknoloji sayesinde demiryolu yatağının kenarlarında büyük kar yığınlarından kaçınmak mümkün. Kışın yolları kaplayan kar ve buz araçların hareketini zorlaştırıyor, trafik kazalarının ana nedenlerinden biri oluyor ve şehir sokaklarında ve otoyollarda etkileyici boyutlarda trafik sıkışıklığı oluştuğunda genellikle de trafik çöküşüne yol açıyor. Bu nedenle kışın karın çok olduğu ülkelerde ilk saatlerde görevliler bu sorunu çözmeye çalışıyorlar. Ve bu zor işte gerçek canavarlar kurtarmaya geliyor. D doksan yedi döner kar küreme makinesi, taret tipi döner bir çalışma gövdesinin yanı sıra onu harekete geçiren bir elektrik santralinden oluşan bir ataşman. Güçlü bir ön yükleyiciye veya buldozerlere monte edilebiliyor. Ekipman saatte sekiz buçuk bin tona kadar devasa bir kapasiteye sahip ve yol yatağından ve çevresindeki alanlardan büyük kar kütlelerini temizlemek, ayrıca otuz metre yüksekliğe kadar bir set oluşturmak için kar küreme makinelerinde çalışmak üzere tasarlanmış. İki aşamalı aşırı yük koruma sistemi, çalışma alanına yabancı cisimler girmesi durumunda monobloğun güç hattına zarar gelmesini önlüyor. Kar şaftının yüksekliğine bağlı olarak saatte on beş kilometreye kadar hızlarda kar temizleme yapılabiliyor. Çiftçilerin karayolu hizmetlerinin yardımına katılması alışılmadık bir durum değildir. Case altı yüz modeli hem yazın tarlaları işlemek hem de kışın karları temizlemek için üzerine bir alet takılarak çok çeşitli amaçlarla kullanılabilen güçlü, çok işlevli traktörlerdir. Özel bir tasarıma sahip paletli traktörler karla kaplı yolları başarıyla temizliyor. Ve büyük bir havalimanının pistlerini temizlememiz gerekiyorsa T V iki bin iki yüz modeli olmadan yapamayız. Arazi kabiliyetine sahip bir vidalı kar küreme makinesi, büyük kar yığınlarının ortaya çıkmasını önlemek için karı yüksek irtifalara fırlatabilir ve gerekli kıvama gelene kadar püskürtebilir. İki aşamalı üfleyici, büyük kar temizleme verimliliğinin ve uzun mesafelerde büyük kar salınımının gerekli olduğu havalimanlarında kullanım için özel olarak tasarlanmış. Aracın toplam kapasitesi iki bin iki yüz beygir gücünden fazla olan iki motoru var ve ayrıca saatte on iki bin tona kadar taşıma kapasitesine sahip ve otuz beş metrelik kar fırlatma mesafesi var. Dev neredeyse üç buçuk metre genişliğinde ve dört buçuk metre yüksekliğinde, on bir buçuk metre uzunluğunda ve kırk ton ağırlığında. iki metreye kadar kar kalınlığı bu canavar için hiç sorun değil. Bugün bu makine Norveç'te üretiliyor ve dünyanın birçok ülkesine teslim ediliyor. A B D'nin kuzey eyaletlerinde yolları kardan temizlemek için eğik römorklu özel karayolu trenleri kullanılıyor.
Gövdesi kural olarak bir dizi buz önleyici malzemeyle yüklü olan temel otomobilin ardından geniş bir açıyla tam uzunlukta bir bıçağı olan bir römork bu. Çekici aracın önünde de bir bıçak var. Bu tasarım römorkun uzunluğuna ve buna bağlı olarak yan tarafındaki bıçağın boyutuna bağlı olarak otoyolun iki veya üç hatta dört şeridini aynı anda temizlemeyi sağlıyor. Kışların çok sert geçtiği Kanada'da büyük miktarlarda çıkarılan tuz, sodyum klorür ve magnezyum klorür karayolunu temizlemek için yaygın olarak kullanılıyor. Bununla birlikte karı yulaf lapasına dönüştürür dönüştürmez, ikincisi derhal çıkarılıyor ve eritme tesisine yüklüyor. Kar eriticilerin doğum yeri Kanada. Burada icat edilen bu tip ilk makineler geçen yüzyılın yetmişli yıllarında Toronto sokaklarında çalışmaya başlamış. İlginç bir not olarak Kanada'da yol inşa edilirken asfalt beton karışımına klorür kalsiyum tabanlı özel bir madde ekleniyor. Bu madde kar ve buzun erimesine katkıda bulunuyor. Japonya'da yollarda kimyasal reaktiflerin kullanımı neredeyse her yerde yasak. Arabalardaki çivili lastiklerin kullanımı için de aynı durum söz konusu. Aynı zamanda bu ülkenin kuzeyinde düzenli olarak yoğun kar yağışı meydana geliyor. Bazı yolların altına özel ısıtma hatları döşenmiş. Bu hatlar buz ve karı eritmeye yardımcı oluyor. Ancak genel olarak yol temizliği sorununu çözmüyor. Bu nedenle Japonya'da kar fırtınasıyla mücadelede güçlü özel ekipman kullanılıyor. Önde diğer araçlar için yol temizleyen bir traktör bulunuyor. Arkasında karı yolların kenarına atıp kar duvarlarını düzelten ekskavatörler bulunuyor. Son olarak araçlar karın atıklarını temizliyor ve yol kenarını düzeltiyor. Kar örtüsü beş metreye kadar ulaşabileceği için temizlik genellikle kar yağışının sona ermesini beklemeksizin başlıyor. Japon yollarındaki kar duvarları internet üzerinde çok popülerdir. Burası dünyanın dört bir yanından turistler tarafından ziyaret ediliyor. Bu ziyaretlerden elde edilen gelirler yolların temizliği için kullanılıyor. Kışın yol temizliği konusundaki en büyük yenilik sağlayıcıları öncelikle İsveç ve Norveç gibi İskandinav ülkeleridir. Bu bölgedeki kışlar oldukça sert ve kar yağışlıdır ve yerel halk çevreyi koruma konusunda büyük bir hassasiyete sahiptir. Muhtemelen İskandinav ülkelerinde kar yağarken bile doksan kilometreye kadar hızla hareket eden ön kepçeli kar temizleme kamyonlarının yolu açtığını görebilirsiniz. İsveç ve Norveç'te görece küçük alanlarına rağmen farklı tipte kar temizleme ekipmanlarının sayısı birkaç bini buluyor. Bu özellikle bu ülkelerin güneyinde kar yağışlarının nadir olduğu düşünüldüğünde dikkat çekici.
Temizlik teknolojisi burada oldukça özel. Karı asfalta kadar temizlemezler. Onu birkaç santim kalınlığında bir tabaka halinde bırakırlar. Üzerine sıcak çakıl denilen doksan doksan beş santigrat derecedeki çok sıcak suyla karıştırılmış kum veya ince taş parçacıkları karışımını uygularlar. Bu şekilde işlenmiş kar erir ve geriye kalanlar doldurucuyla birlikte düzeltilir. Araç lastiğinin bu yüzeyle olan tutunma gücü, normal asfalt betonuna olan tutunma gücünden çok farklı değil. Bu yöntemle döşenmiş bir yolda günde bin beş yüz araç trafiği varsa bir hafta boyunca kullanılabilir. Tabii ki tekrar kar yağmazsa. Bu yöntem İskandinav ülkeleri ve Finlandiya'da geniş bir şekilde benimsenmiştir. Tek dezavantajı sıcak su ve kum karışımının hazırlanması ve uygulanması için özel ve oldukça pahalı ekipman gerektirmesidir. Pandora T R kanalımızda kar küreme makinelerini konuştuğumuz bu videomuzun da burada sonuna geldik. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Hoşça kalın.